Evet sevgili izleyenler, şu an Amasra Postane Kavşağı, karşısı Ahatlar'a giden, e, Kaleşah'a giden yol. Sağ tarafımızda müze yolu. Şimdi müze yoluna doğru giriyorum.
Buradan.
Sevgili izleyenler, burada şu anda e, araçlar sağlı sollu, burada yol yapıldı biliyorsunuz, asfalt yapıldı.
Burada şu an.
Araçlar burada sağlı sollu park etmiş. Bugün günlerden pazar ve birazdan bura kilitlenecek, sanki kilitlenmiş, şu anda bile kilitlenmiş. Yani e, burada trafik ekiplerinin acilen burada gerekli düzenlemeyi yapması lazım. E, ondan sonra işin içinden çıkamıyor kimse. Bakın gördüğünüz gibi sağ tarafa bu araçlar gere, gelişi güzel buralara park etmişler. Ve giriş Amasra'nın şu anda girişi, ana girişi burası. Bak arayacağım. Ee, ana giriş burası ve burada ciddi bir parklanma sorunu yaşanıyor. Sabah saatleri bu. Ee, yani saatimde şu anda on, on bire yirmi var.
Bakın burası kazılmış sevgili izleyenler.
Ee, buralara polis bariyerlerini koymuş. E, parklanmayı engellemek adına koymuşlar. E, tamam, her e, aracın başına insan koyamazsınız ama yani bu ciddi bir problem, ciddi bir sorun. E, Amasra ilerleyen saatlerde ciddi bir tıkanma yaşayacak ve bu tıkanmanın da başlıca sebeplerinden bir tanesi de bu girişlere gelişi güzel park edilen araçlar olacak.